İşte Kürtleri ABD hep satmıştır tarihte. Irak'ta da böyle oldu 92'den bu yana. Ee, Suriye'de de böyle olur. Yani bunda bir doğruluk payı var. Ben bu satmıştır falan gibi tabirleri kullanmayı zaten sevmiyorum. Ama bu uluslararası ilişkiler böyle zaten bu insan ilişkisi gibi değil. Burada çok acımasızca herkes kendi ulusal çıkarını e, kolluyor. Öte yandan uluslararası ilişkilerin kitabı yok. Yani uluslararası bir anayasa yok. Yani bir ulus içinde bir anayasalar yasalar var. Ama ulusların birbirleri nasıl e, iletişime geçtik, etkileşime geçtikleri işte tarih boyunca imzalanmış anlaşmalar, işlerin yürütülüş şeklinin artık usul benimsenmiş olması bu şekilde yürüyor bu. Yoksa öyle olsaydı ABD'nin de orada ne işi var? Türkiye bu Cerablus Fırat Kalkanı harekatını nasıl yapıyor? Dolayısıyla IŞİD'le mücadele ABD için bir öncelik. Bu önceliğin ye ulaşmanın da öncelikli aktörü orada YPG ve PYD. Ben bugünkü açıklamaları da biraz öyle yorumluyorum. ABD'nin de üzerinde varılan mutabakat her neyse Türkiye ile onun dışına çıkmaması yönünde bu ilk örtülü uyarıları olarak görüyorum. Bir de hem Rusya'yı hem ABD'yi aynı anda mutlu etmek. İşte bir yandan derin işi destekleyip öbür yandan Şam'la işleri yoluna koymak falan bunlar da mümkün değil zaten